Evet Murat Belli Emlak izleyicilerimiz, sevgili dostlarımız, bugün sizlerle beraber Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Karşıyaka Mahallemizde iki yüz otuz metrekare üç kat imarlı bir arsadayız sevgili dostlarımız. iki yüz otuz metrekare üç kat imarlı bir arsaydı, e, arsadayız. Görmüş olduğunuz gibi biz aracımızla direkt arsamızın dibine kadar geldik. Yerimiz yola cephe, ana asfalta cephe. Görmüş olduğunuz gibi. altı buçuk metre arsamızın genişliği var ön cepheden. Şu şekilde görüyorsunuz. Zaten e, sahibi küçük de olsa bir tel avluyla çevirmiş yerimizi. Ve diğer taraftan da şu şekilde devam ediyor. iki yüz otuz metrekare üç kat imarlı. Sevgili izleyicilerimiz, iki yüz otuz metrekare üç kat imarlı. Görmüş olduğunuz gibi. Gönen merkeze, çarşıya yürüme mesafesinde yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metre çarşıya. Yerimiz yakın. E, Karşıyaka mahallemizde e, banka A T M'leri, pazarı, kahvehaneleri, sağlık ocağı, okullar falan mevcut. Sevgili takipçilerimiz. Ben şöyle de size çekim yapacağım. Evet. Yerimiz tam olarak burası. Evet. Ben şuradan yoldan size devam edeceğim. Şu anda bu avlulu arsanın içinde yerimiz. Siz üç kat yapmak zorunda değilsiniz. Arzu ederseniz müstakil yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Fiyatımız uygun. Fiyatımız uygun. Ee, sizlere o fiyat konusunda da şu an bir açıklama yapayım. Fiyatımız yüz on beş bin lira. yüz on beş bin lira. Evet. Arsamızın da arka taraftan cephesi şu şekilde yola doğru. Arabanın olduğu yere kadar. Evet sevgili izleyicilerimiz. Sevgili dostlarımız. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.